Yandım!
Ne oluyor be?
Yandım anam.
Babacan ne oluyor?
Nerelere gitti?
Oğlum balataları yakacaksın.
Vedat, Vedat oğlum sakin ol.
Ne yaptı? Kim yaptı? Ne oluyor?
Sakin ol. Gel gel otur gel.
Gel böyle gel.
Gel gel.
Gel böyle.
Sakin ol.
Gel.
Ya Allah. Yandım. Askerliğim yandı. Elveda Bodrum. Elveda muzlar. Kızlar, elveda sosislerim, elveda ringolarım, jet ski'm elveda.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Ya şokta sayıklıyor.
Aha bir şey yok, domuz gibi.
Ne oluyor lan? Vurma aptal olurum, zaten askerliğim yandı.
Ya ne oldu anlatsana oğlum terlikcan.
Ya sayımda bir kutu eksik ilaç çıktı. Dolaptan kaybolmuş. Benim üzerime zimmetliydi, benim üzerime zimmetliydi.
Ne var ya, altı üstü ilaç.
Ya ne var, altı üstü bir kutu ilaç değil mi? Kaybolan yeşil reçeteli bir uyku ilacı, deli ilacı, deli. Of. Sen ne anlarsın mutfak robotu, ne anlarsın?
Vah fena olmuş terliksi kardeşim ya.
Metanetli ol babacan, metanetli ol, geçer.
Derse geç kaldık. Aztek Kerim de bizi yakmasın hadi.
Karartma enseyi terliksi biraderim. Geçer geçer hadi eyvallah.
Geçmiş olsun canım, hadi.
Yo, yo beni böyle bırakıp gitmeyin. Ya arkadaşlar bir kere ekin ne olur. Buraya kadarmış.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Bu gitti.
Buraya kadarmış. Yeşil. Yeşil reçeteli. Yeşil reçeteli ilaç. Yeşil reçeteli yok. Yok. Kayıp. Kayıp. Deli ilacı yok. Yok.
Ben alınıyorum artık ama. Bak valla gidip söyleyeceğim alay komutanına. Olmuyor böyle diyeceğim ya. Nerede var pis işler bize yaptırıyor.
Olur Tosuncuğum. Sırayla dökersiniz bundan sonra çöpleri. Bir gün alay komutanı, bir gün sen. Bir gün alay komutanı, bir gün sen.
Ne oluyor lan? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz ya?
Asıl sen ne yapıyorsun oğlum? Kedi misin sen?
Beni görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Tamam mı Tosun? Arkadaşlar revirden bana zimmetli ilaç kayboldu. Hani belki de yanlışlıkla çöpe karışmış dediydim de onu arıyorum. Ya kardeşim inanmayacaksınız var ya sabahtan beri. Ben diyeyim 5 sen de 10 tane konteyneri çöpü böyle didik didik didikliyorum ya.
Ya şu ilaç belki sorun olmaz o kadar ha.
Ya kardeşim sen ne geniş adamsın ya. Abicim yarın eksik rapor alay komutanına gidince o zaman görürsün sen sorunu. Ya ben bittim ya, bittim ya.
Vah garibim vah, pek de geçti terliksi.
Ya. Hadi arkadaşlar bana müsaade.
Ne haber abi?
İyi. Bir iki tane eksik. Başka dolapta bulmuş gibi yaparsın. Kimse anlamaz. Özür dilerim.
Hop hop hop. Öyle lambadan çıkar gibi ilacı verip gitmek yok.
Özür diledim ya.
Tamam. Ben paçayı kurtardım. Abi senin olayın ne ya? Bak bu haplar öyle zırt pırt yutulmaz, tamam mı?
Aklına gelen şeyi unut. Benim öyle hapla falan işim olmaz.
Gizem adamı? Derdin ne?
Bak Vedat, geceleri kabus görüyorum. Uyku tutmuyor. Gidip revire yazdırmak istemedim. Zaten adım çıktı deli diye. Kusura bakma.
Kusura bakmaymış. Durduk yerde başımız yanacaktı ya.
Ne diyeyim arkadaşım? Başın yanmasın diye getirdim verdim işte. Çok istiyorsan git şikayet et. Şimdi gidebilir miyim?
Sağ ol.
Açılmıyor işte. E bozdunuz oğlum bilgisayarı.
Abi dur ben bakayım.
Bırak, sokma elini hala ya.
Ya Mehmet. Allah Allah, üzüldüğün şeye bak abi. Çıkarız çarşıya tamir ettiririz. Nedir yani? Allah Allah.
Ya tamir olmazsa? Hadi tamir oldu diyelim. Ya hard disk yanmışsa?
Abi tamam. O zaman gideriz yeni bir hard disk alırız. Değil mi Cemal?
He. Hard disk nedir bilmiyorum ama alırız tabii.
Oğlum anlamıyor musunuz? Levent Üsteğmen'in raporu içinde kayıtlıydı. Kaç sayfa yazı biliyor musunuz? Hard disk yanmışsa biz de yandık.
Abi yedek almadın mı diskete filan?
E bilemedim bilgisayara ayıların saldıracağını. Almadık tabii.
Yazar okula yeniden. Yardımcı oluruk sağa. Kaç sayfadır ki?
120.
Oh! Uy! Kitap mı ula bu?
Abi tamam. Panik yapmayalım, sakin olalım. Oturup yazacağız. Başka çaresi yok bu iş. Yazacağız.
Neyi yazıyorsun? Neyi yazıyorsun? Raporların asıllarını aldı ya Levent Üsteğmen.
Ula sen de felaket habercisi gibisin ha. Habire bir şey çıkarıyorsun.
Dur oğlum ya, ben oynamıyorum.
Bu ne ya?
Ya çocuklaşmayın ya.
Allah Allah, Allah Allah.
Arkadaşlar gerçek bir takım gibi operasyon yapacağız.
Ne? Ya bizi şu pis işlerine alet etmesen olmuyor yani.
Ne yapacaksan tek başına yap. Bizi karıştırma.
Evet abicim.
Şşt, saçmalamayın şaşkınlar. Alev'in gözü üstümde zaten. Ya ilaç dolabına yaklaşır yaklaşmaz tepeme dikiliyor.
Huylandı bir kere. Bakın arkadaşlar.
Ne?
Huylanan kadından korkacaksın. Bana bak, bana bak. Korkacaksın.
Ya Ali'ye bak ya. Herif az daha başını belaya sokuyordu. Yakıyordu askerliğini yani.
Ya tamam canım. Geri vermedi mi?
Verdi.
Verdi. Hı?
Verdi.
Ha, he.
<clears throat> Hadi arkadaşlar. Şeytan tırnağı operasyonu başlıyor. Görevlerimizi hatırlayalım.
Evet.
Saatlerimizi ayarlayalım önce.
Saatler.
Tamam. Ben telsizim. 34 şartör bekleme yapma.
Ben sirenim.
Ben de ambulansım.
Sen hastasın.
Sen hastasın.
Çıkar botları.
Çıkar bakayım.
Evet. Otur şuraya. Al botunu.
Otur, otur, otur.
Evet.
Nani, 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 nani.
Nani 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 nani.
34 işaret bekleme yapma, devam et.
Ölüyorum Alev hemşire.
Bir şeyin yok gibi görünüyor ama.
Ayağım.
Ya.
Ah, ah,
Olur mu efendim? Çok ciddi bir durum olabilir bu. İç kanama olabilir.
Olabilir.
Maazallah serçe parmağı bile kesilebilir.
Olabilir. Kesilebilir.
oh.
Aman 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 aman. Siz nazik burnunuzu hiç yormayın Alev hemşireciğim. Ben yakından baktım. Tipik bir şeytan tırnağı vakası.
Ah.
Efendim hiç zaman kaybetmeyelim. İzninizle hastamızı ameliyata hazırlayalım.
Hemen hazırlıyoruz efendim.
Buyurun, buyurun.
Nani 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 nani. Aa.
Siz hiç yorulmayın.
Çıkar şunları.
Ben panzehiri biliyorum, ilacı biliyorum ben.
Yaşa.
Vedat dolaba dokunma.
Aman Alev hemşire bakınız.
Bırak. Ya Vedat dur.
Erken teşhis her zaman hayat kurtarır.
Bir saniye.
Sakin, makul ve anlayışlı
Ya Vedat dolaba dokunma dedim sana.
Bırakma bırakma Seyfi.
olmalısınız.
Seyfi çekilsene önümden.
Tosunu Türk er ve erbaşına emanet edebilirsiniz.
Vedat.
Ya lütfen Alev hemşire bakınız bir dakika bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Vedat elleme o ilaçları, elleme. Çekilir misin önümden? Ya.
Evreka buldum.
Oh.
Bu arada senin ilacı bulamadım. Parmağı kesiyoruz artık.
Artık.
Bakın bu da sizin kayboldu dediğiniz ilaç değil mi?
Aa, o mu yoksa? Hadi canım.
Ta kendisi. Vallahi o. Şansa bak. Siz de bugünlerde pek dalgınsınız.
Yani.
Ya dalgınım demek. Neyse şu tosunun tırnağına bakalım o zaman.
Bakmayın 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 bakmayın. Yok yok yok. Zaten şeytan tırnağı değilmiş bu. Melek tırnağıymış. O da kanatlanıp uçtu gitti.
Ya.
<laughs>
Bak ya. Sen devletin hemşiresini boş yere mi meşgul ediyorsun yani?
Hay Allah. Tosun işte. Neyse efendim. Bu tür ilaçları olur olmadık yerlere bırakmayın.
Bırakmayın.
Saygılar efendim. Hastamızı taburcu edelim.
Çıkış işlemlerini yapalım. Buyurun.
Buyur, buyur. Nani.
Nani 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 nani.